Şimdi millet zannediyor ki yani bu cinayetleri Levent Göktaş yapıyor, şu yapıyor. Levent Göktaş yapmaz. Bu tetikçiler ayrıdır. Levent Göktaş'ı da MİT zaten nereye gittiğini biliyordur şimdi. Takip de ediyordur. Belki de ondan bazı bilgileri de alıyordur. Dediğim anlaşıldı mı acaba?
Anlaşılmadı hocam.
Anlaşılmasın, tamam. Anlaşılmadıysa iyi. O kadarını söyleyeyim. Şimdi bu işlerde Amerika tetikçi kullanır. Ha, Levent Göktaş'tan sonra kimler geliyor? Onlar Levent Göktaş'ı harcayarak, Levent Göktaş altın suyundan çıkmış biri demiyorum. Yani yanlış anlaşılmasın.
Şöyle bir şey mi diyorsunuz? Levent Göktaş bir pazarlık sonucu kaçmayı başardı gibi bir anlam mı çıkartayım dediğinizden?
Levent Göktaş'ı harcadılar.
Hı hı.
Çünkü bütün kaçmış göründüğün zaman belki öldürürler seni. Ama bütün suç sana yüklenmiş olur.
Hı hı.
Ondan sonra senin bağlı olduğun yer konuşacağım diyor ya, onun bağlı olduğu yerle bağlantı kesilir. O bağlı olduğu yer de dışarıya bağlı zaten. İçeriye bağlı değil.
Hı hı.
Ecevit bile onun farkına varamamış. Ama yeni bir süreç var. Yani şimdi belki onları konuşmak uygun olmaz ama MİT takiptedir. MİT'in içinde milli kanat. MİT'in içindeki milli kanattan bahsediyorum. Ha diyeceksiniz MİT'in içinde gayrimilli kanat var mı? MİT'in yarısı FETÖ'cü çıktı kardeşim. Yani gayrimilli kanat daha nasıl olacak? Genelkurmay'ın yarısı, generallerin yarısı, amirallerin, generallerin yarısı FETÖ'cü çıktı. Onun için Tayyip Bey'in bu konuda etrafını dinlemeden hareket ettiği zaman daha iyi işler yapıyor.
Hı hı.
Şimdi Putin'le görüşme aslında etrafını dinlemeden yaptığı bir hareket. Batı ondan rahatsız oldu. Tabii Tayyip Bey'in yanında bunları not edip Amerika'ya veren ekipler var. Not ediyor. Amerika'ya rapor gönderiyorlar. Biraz fazla açık oldu belki ama yani
Bunu daha önceden de söylediniz siz.
bunlar kendilerini biliyorlar. Tayyip Bey de bunları söyledi, kim olduklarını, kimler olduklarını söyledik. O da biliyor. Onun kendi karar verecek tabii ne yapacak o konuda diye.
Siz şunu programlarda vurguluyorsunuz. Tayyip Erdoğan çevresinde Amerikancı bir ekip var. Onlar Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarını Amerika'ya bildiriyorlar ama siz şunu da söylüyorsunuz. Tayyip Erdoğan zaten bunun farkında. Onları da yakınında tutuyor diyorsunuz.
İşte ben diyorum eğer onları üflemezse onlar Tayyip Erdoğan'ı üfleyebilir.
Hı hı.
Çünkü onlar bütün sırlar onların elinde.
Bunu hep söylüyordunuz ama bugün Levent Göktaş'la ilgili yaptığınız açıklamayı ilk kez yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki onlardan bazı bilgiler alınmıştır diyorsunuz.
Ama o kadar söylüyor, o kadar söyleriz yani. Alındı. MİT iyi çalışıyor o konuda. Operasyonlarında başarılı. Sonra MİT'in bazı yeni yöntemleri var.
Hı hı.